Tower geldi. Hemen onu bir yapalım. Biraz geç yükleniyor ama geliyor ya. Hah. En arkada çıkıyor. En sağdakini yapacağız. Şimdi bunun ödülleri neymiş? Mileena veriyor. Şu. Limey kötü. Mileena'nınki güzelmiş ama bak. Mileena'yı en, en sağdakini yapacaktım. Ve girelim. Chameleon Kung Lao. Flawless Victory.
Fight.
Bir dakika şimdi. Başlayalım. Kung Lao ile başlayalım. Bum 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 bum. Boom. Finish him. Gel bakayım buraya. Hop.
Kung Lao wins.
Evet. <clears throat> Dön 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 dön. Sezona baş. Sezon bugün geldi. Ama önce bunu yapmamız lazım. Ondan sonra sezonu atarız. Tamam. Cadılar Bayramı. Baksana koltuklara neler koymuşlar. Yerde bal kabakları. Lan. Bunlar ama sağlam hasar veriyor ya. Ha, Meteor ona geldi. Savunma. Bir savunma daha. Tamam. Oğlum bloğa da fazla burada ha. Al bakayım. İki. Heh.
Güzel. Hayır hayır hayır, son atak. Güzel. Son anda aldım ha.
Finisher.
Güm güm güm. Hop bum.
Kung Lao wins.
Bum. Devam. Hmm.
Fight.
Gel bakayım buraya. Hoppa. Of, onu aşağıdan yabaniler aldı. Dun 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 dun. Hop blok. Lan. Güm.
Finish him.
Olmadı.
Kung Lao wins.
Şimdi geldik şuraya. Sadece vuracağız. O kadar.
Survive.
Vibe. Haydi. Kes kes kes. Ha, bunlar benim canımı götürüyor. Hay. Lan. Ha. Ya yanlış yere arkamı dönmedim ya. Şu sağa sola dönmem lazım benim.
You lose.
Sağa sola dönmem lazım. Yanlış yaptım, dur. Ready. Aynen.
Survive.
Şu dönme neydi ya? L iki miydi? Ha, L iki. Lan. Oğlum bırakın lan.
You lose.
Obo. Bir dakika.
Survive.
Çat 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 çat. Devam. Lan oğlum. Neyse araba gelmesi yok. Gel buraya. bir, iki, üç, dört. Al bakayım. Ay senin meteoruna. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Lan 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 lan. Lan az kalmıştı ya. <laughs> Tuan'ın.
Survive.
Ya o meteor yerden çıkan alev neydi öyle ya? Ya böyle geç. Kalk. Lan oğlum ay senin meteoruna. Geç geç dönün. iki, üç, dört, dört. Geç şöyle. Al şunu. Heh. Al, al. Neyse aldık. Bu kadar ya. Öf.
Kung Lao wins.
Evet. Ve sonuna. Şimdi test your might. Gel bakalım. T I T I T U M T Y M miydi? U muydu? Test your might. Seni test ediyorum.
Test your might.
Haydi bakalım. Hoppa. İşte bu. Boom.
Excellent.
Bunu tek de yaptık. Dur ama gelen kostüm güzel ama bak. Dur.
To command an entire army.
Ne diyor? The army.
Is a serious responsibility.
Oo, ne yapmışlar lan Mileena'ya? Cana'ya bak. Kötü olmuş ama. Gel bakalım.
Fight.
Wing Chun ustası Kung Lao. Ya bunun kombolarına bakacağım da şu sonra bakarım. Şu an işim var. Yerden cehennem alevi çıktı. Oo canıma bak. Lan kapma lan. Bir dakika, Shaolin Spin neymiş? Aşağı yukarı çarpacak. Hayır sen o muymuş? Oğlum bu ne lan? Nefes aldırmaz. Al bakayım şunu.
Alabilir miyiz bilmiyorum ki. Zor. Bu rematch yapacağız. Baksana canını götüremedik ki. Abi. Ya aptal gibi kapma. Bak hala kap. Alamayacağımız belliydi zaten ya. Dur bir daha bakalım.
You lose.
Ready diyelim.
Fight.
Ay senin ne oluyor ya? Al işte. Ya aptal gibi böyle boşluğa kolumu uzatıyorum ya. E ben vurdum bak. Ya baksana canını alamıyoruz ki. Al şunu. Çık şuradan çık. İki. Abi sen benden önce nasıl vurabiliyorsun ya? Al şunu alttan aparkatı. Lan o cehennem ateşi ne lan orada? Blok. Sal bir fatality yapacağım. Sal sal sal. Al şunu bir. Gün. Ha sen bir yoluna bakayım. Bir dakika abi. Şimdi finishers. Orta dur. Sağ, sol, sağ, yuvarlak. Sağ, sol, sağ, sağ, sol, sağ, yuvarlak. Sağ, sol, sağ, yuvarlak. Ha kim açmış?
Al bakayım.
Finish him.
Ortadayım. Sağ, sol, sağ, yuvarlak. Evet, gel lan buraya. Al bakayım şunu. Al sana fatality.
Fatality.
Yeter lan.
Kung Lao wins.
Ne uğraştırdı ya.
I could get used to living like you do.
What makes you deserving of royal privileges?
Cadılar Bayramı, Cadılar Bayramı. Hı. Ha ben Wing Chun savunmama geçiyorum. Gel buraya. Ya, güm. Savunma. Gel bakayım yanıma. Hop. Ha, beni havaya atıyormuş o. Aa, yeter. Şapkamı atarım. Ee, gel yanıma. Güm. Çat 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 tang. Kung Lao. Bak bak kendine yine yaptı bak. Bak ya. İpman savunması. Ha. Ha, al şunu. Apa alttan yeter ya. Ne savunma yaptın? Al suratına tekme. Bir, iki, üç. Ha. İkinciyi de aldım. Ya buraya. Aha bir şey güçleniyor buna, bir şeyler oldu.
Ne oluyor lan? Bir dakika, hasar almıyor. Bir dakika dur dur. Ulan şeref. Hasar alıyor ama yere yıkılmıyor. Boss'a bak ya. üç. Ah. Nasıl boss lan? Hayır. Kalk kalk kalk. At şunu ha. Lan son anda ha. Al şunu bakayım. Hmm. Al bakayım şunu.
Finish her.
Sol sağ yuvarlak. Evet işte bu ya.
Kung Lao wins.
Wins. Boss da boss da. Tamam. Levelimizi aldık. Ödüllü. Mileena skin. Uni ekip. Evet. Brutality geldi. Bunu da giyelim. Güzel. Bol bol brutality'ler yapacağız zaten. Statları otomatik yap yine. Şimdi. Aa. Cadılar Bayramı etkinliğini de yaptık. Burada bir kapatalım videoyu.